Astral seyahatla huzura mı kavuşmak istiyorsun? Bir telefon kadar yakınız.
Dur şunu bir arayayım. Alo? Fiyatınız nedir acaba?
yüz lira.
Adresi veriyorum. Hemen gel. Buyurun şöyle geçelim.
Hemen başlayalım öyleyse seansa.
Olur.
Nereye seyahat etmek istiyorsunuz?
Huzur bulacağım bir yer olsun.
Gözlerinizi kapatın. Rahatlayın, rahatlayın. Enerjinizi beyninizde tutun. Huzura kavuşacaksınız. Şimdi astral seyahatla yolculuk başlıyor.
Ulan bu astral seyahatçi nereye gitti? Demek ki benim en iyi huzur bulduğum yer evimmiş.
Memlekette okumak da sıkıntı hemşerim. Benim okul harcı geldi. Acil bin beş yüz lira lazım.
Ne kadar harcın?
bin dört yüz lira.
Ulan bu astral seyahati borcu ödemek için mi yapıyoruz? Al.
Seyahat seyahattir. Bereket versin.
Dayı, kirayı ödemeyi düşünmüyor musun?
Ulan senin burada ne işin var?
Nasıl ne işin var? Kiramı almaya geldim.
Ulan ben astral seyahatteyim.
Beni ne ilgilendiriyor? Kiramı ver, nereye seyahat etmek istiyorsan et.
Biraz idare et. Burada da sıkışığım.
Beni ne ilgilendirir emmi? Kiranı ver, yoksa gerçekten seyahat etmek zorunda kalacaksın.
Ulan seyahatte bile adamlar beni rahat bırakmıyor ya.
Bana reklamı bekliyordun değil mi emmi? Sen önce borcunu öde, sonra reklamı izlersin.
Sen nereden çıktın?
Sen önce aldığın balların parasını öde. beş kavanoz balı yüz liraya aldın, hala borcunu ödemedin.
He, hep siz mi dolandıracaksınız?
Ben anlamam. Kanalları değiştirmeye çalışma, tüm kanallarda ben varım.
Ulan hem bal diye gönderdiğiniz kozalak şurubu çıktı.
Kim sana dedi al? Seni zorlayan oldu mu?
Ulan kozalak, ihtiyacımız vardı aldık. Ya hem bu nasıl televizyon televizyon benden kavga ediyor?
Emmi kapat televizyonu, kapat. Hadi görüşürüz. Şaka şaka gitmedim. Ben sana demedim tüm kanallarda ben varım diye.
Ulan bu televizyonu kapatmazsam bundan kurtulamayacağım. Ulan sen de kimsin? Nereden çıktın?
Vallahi ayıp ediyorsun emmi. Alacaklınız diye hemen tanımamazlıktan geliyorsun.
Ulan ondan değil. Az sonra seyahatteyiz ya. Yersin diye düşündüm.
Yemedim.
Ee, ne diyorsun şimdi?
Emmi üç tane tüp borcum birikti. Zam da geldi. Ya hemen verirsin ya da zamlı fiyattan daha sonra alırım senden.
Kadere bak. Tüpçü bile faizciliğe başlamış.
Ee ne dedin? Şimdi mi vereceksin yoksa zamlı mı?
Lan bir huzur verin ya. Ay başında zamlı vereceğim.
Lan ne kadar kolaymış. Keşke gerçekte de böyle kolay olsa.
Selamünaleyküm emmi.
Bu ne lan yol geçen anı gibi? Hayırdır, sana ne borcum var?
Nasıl yani emmi?
Senden önce gelenin kranlıdan kırk eksikti.
Emmi benim o kadar borcum yoktu ki.
O lafın gelişi. Lan senden alacağı mı var?
Evet emmi, ben borcumu vermeye geldim.
İyi ver o zaman.
Dur emmi, şurada bir yerde olacaktı.
Emmi uyan emmi.
Niye uyandırdın lan beni?
Nasıl, iyi miydi? Sormak için uyandırdım seni.
İlk başlarda kötüydü ama sonra iyileştiydi. Tam verecekli geldi, beni uyandırdın.
Sen uyuyunca bütün alacaklar kapıya dayandı.
Ee sonra?
Ben de hepsini Astral Seyahat'la yanına gönderdim.
Ana vereceklim de buradaymış. Ulan bu benim reklamcı değil mi? Dur şuna iki tane sille çekeyim. Lan sen nasıl reklam çekiyorsun ha? Nasıl reklam çekiyorsun? Ah sanatçı. Kümes gibi evi kiraya vermiş, kira istiyor. Dangala bak hele, şu kel kafasına sıçtı. Ulan bundan aldık ya. Şuna bak hele, bir eşi olacak. Ne okuduğunu bilmiyor, bir de gelip benden para istiyor.
Markete gideceğim lan, para ver bana.
Bunu duyd, bunu duyd.
Ne diyorsun lan, ne uyutması? Bunlar kim lan, burada uyumuş kalmışlar?
Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaş seni direkt markete ışınlayacak.
Uyuyorsun, uyuyorsun, enerjini beyninde topluyorsun.
Çek lan şu elini ahtapot gibi. Ver lan sen de parayı.
Niye çalışmadı lan?
Ne bileyim, para almaya öyle bir odaklanmış ki algısını değiştiremiyorum.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Selamünaleyküm. Emmi geçenlerde borç para almıştın, günü geldi para gelmedi.
Alamazsın.
Sağ ol emmi. Ne bekleriz?
Bir market parası istedik, onu da çok gördünüz. Kalkın lan buradan siz de. Ben temizlik yapacağım.
beş kavanozu yüz liradan.
Hadi geç lan buradan. Ulan astral seyahatla bir seyahat edelim, huzur bulalım dedik. Huzurumuz kaçtı ya.
Sen de bir yüz lira mı alayım?